Sevgili Koç ve yükselen Koç, Eylül 2025 senin için inanılmaz güçlü bir dönem olacak. Mars, yani senin burcunun yöneticisi, uzun süredir sana zorluk çıkarıyordu. Ama ayın 3. haftasında Akrep Burcu'na geçtiğinde bu sana hem rahatlama hem de güç verecek. Fakat belki de en önemlisi bu ay bir tutulma ayı. 7 Eylül'de Balık burcundaki 12. evinden Yengeç burcundaki 4. evine üçgen yapan muhteşem bir ay tutulması var. Bu tutulma ev, yuva, bolluk ve refahla ilgili önemli bir değişimi başlatacak senin için ve etkisi önümüzdeki aylara yayılacak. Eylül'ün en büyük hikayesi bahsettiğim gibi 7'sindeki ay tutulması ve beraberinde 21'inde gerçekleşecek olan Başak Burcu'ndaki güneş tutulması olacak. Video boyunca Eylül'de nasıl yol alabileceğini ve astrolojiyi bir rehber olarak nasıl kullanabileceğini konuşacağız. Fakat burada anlattıklarım genel astrolojiyi kapsamaktadır. Kişisel doğum haritan değil. O yüzden her şeyin sana %100 uyacağını bekleme. Güneş burcunu dinlemen kariyer ve yaşam amacınla ilgilidir ve gerçek öz doğanı yansıtır. Hayattaki rolün yani oyun karakterin ise yükselen burcundur. Yükselen burcun çoğu zaman durumsal olarak oldukça doğru rehberlik sağlar ve hayatın akışı içinde seni yönlendirir. Ay burcun ise duygularınla ve evinle, yuva alanınla ilgilidir. Bu yüzden hem güneşini hem ayı hem de yükselen burçlarını dinlemen eşit derecede faydalı olacaktır. Şimdi Koç burcuna dönelim. Senin için en önemli gezegen Mars. Çünkü Koç burcunun yöneticisi uzun zamandır terazideydi, yani senin 7. evindeydi. Bu ev eş, ortaklar, müşteriler ve açık düşmanlarla ilgilidir. Mars burada dengesiz ve zayıf çalışır. Bu yüzden Ağustos başından 22 Eylül'e kadar ilişkilerinde gerginlik, çatışma, hatta ayrılık eğilimi olabilir. Partnerin huysuz olabilir, müşteriler sorun çıkarabilir ya da eleştiriler alabilirsin. Bu dönemde ilişkilere çok fazla yüklenmemen en iyisi olacaktır. Eylül'ün ilk haftasında Mars Jüpiter'le kare açı yapacak. Jüpiter her ne kadar güçlü ve faydalı olsa da bu açı biraz gerginlik yaratabilir. Özellikle ev, mülk ve aile ya da iş ortaklıklarıyla ilgili konularda aşırı tepkilerden kesinlikle kaçınmalısın. Bu hafta önemli kararlar almak yerine beklemek çok daha iyi olacaktır. Aynı zamanda Merkür de Uranüs'te kare yapıyor. Bu iş ortamında, sağlık konularında, seyahatlerde ya da kardeşlerle ilgili beklenmedik haberler getirebilir. Çalışma arkadaşlarından sürpriz bir bilgi gelebilir. Yolculuk planların bozulabilir ya da sosyal medyada ani gelişmeler yaşayabilirsin. Çok da kalıcı değil ama biraz sinir bozucu olabilir.
7 Eylül'deki ay tutulması ise oldukça olumlu. Bu tutulma Jüpiter'le de uyumlu çalışıyor. Yine evinde, yuvan, mülkünde ve aile köklerinle ilgili yeni fırsatlar doğabilir. Ayrıca iş ve sağlık konularında da güzel gelişmeler olabilir. Önümüzdeki 6 ay boyunca yeni bir eve taşınma, ev ofis düzeni kurma, mülk alma ya da kiralama fırsatların olabilir. Sağlığında da daha iyi alışkanlıklara yönelme ve evcil hayvanlarla ilgili sürprizler yaşama ihtimalinde var. Eylül'ün ikinci haftasında Güneş ile Jüpiter arasında çok güzel bir açı oluşacak. Yine bu iş ve sağlık alanında şanslı gelişmeleri beraberinde getirecek. İş bulabilir, mevcut işinde başarı kazanabilir ya da borçlarını kapatma şansı yakalayabilirsin. Sağlık konusunda da yine iyileşme enerjisi çok kuvvetli olacak. Üçüncü haftada Venüs ve Mars uyumlu açı yapıyor. Bu da aşk ve ilişkiler için oldukça romantik bir dönem. Eğer yalnızsan yeni bir ilişki başlayabilir. Çocuklarınla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Aynı zamanda sanatsal ya da yaratıcı projelerini hayata geçirmek için güçlü bir enerji akışı var. Fakat 16-18 Eylül civarı Merkür'ün Satürn ve Neptün'le karşıtlığı biraz zorlayıcı olabilir. İş arkadaşları, sağlık konuları veya ilişkilerde yanlış anlamalar, hayal kırıklıkları yaşanabilir. Bugünlerde önemli kararlar almamaya çok dikkat et. Ve nihayet 21 Eylül'de Başak Burcu'nda bir güneş tutulması gerçekleşiyor. Bu tutulma iş, sağlık ve günlük düzen alanında güçlü bir yeni başlangıç getiriyor. İş hayatında yeni sorumluluklar alabilirsin, yeni bir düzene girebilirsin. Tutulma aynı zamanda Jüpiter'in desteğiyle sana uzun vadeli başarı şansı da veriyor. Ancak Satürn seni disiplinli olmaya ve kötü alışkanlıklarını geride bırakmaya çağıracak. Kısacası Koç, Eylül ayı senin için oldukça yoğun ama aynı zamanda dönüştürücü bir ay. İlk hafta gerginliklere dikkat et, ikinci hafta fırsatları değerlendir, üçüncü hafta romantizmin tadını çıkar ve ayın sonunda gelen tutulmayı çok iyi kullan. Bu enerji seni işte, evde ve ilişkilerde uzun vadeli başarıya götürecek. Eğer videoyu beğendiysen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı da lütfen unutma. Bir sonraki ay görüşmek üzere.